Çevremizdeki ışık. Işık nedir? En basit haliyle ışık, çevremizdeki nesneleri görmemize ve renklerini ayırt etmemize yarayan bir enerjidir. Nesneleri görmek için gözlerimize ve bir ışık kaynağına ihtiyaç duyarız. En büyük doğal ışık kaynağımız ise güneştir. Gözlerimizi kapattığımızda kaynaktan gelen ışığı göz kapaklarımızla engellediğimiz için hiçbir şey göremeyiz. Bir akşam odamızda otururken aniden elektrik kesintisi olduğunu hayal edelim. Ortalık birdenbire kararır ve neredeyse hiçbir şey göremez hale geliriz. Bu durumda ya el feneri ya da bir mum arayışına gireriz. Çevremizi ancak bu ışık kaynakları yardımıyla görebiliriz. Güneş gibi çevresini kendiliğinden aydınlatan kaynaklara doğal ışık kaynakları adı verilir. Güneş dışında yıldızlar, şimşek, ateş böceği, bazı derin deniz canlıları gibi başka doğal ışık kaynakları da vardır. Peki, acaba ay bir doğal ışık kaynağı mıdır? Hayır, aslında ay bir ışık kaynağı değildir. Sadece güneşten aldığı ışığı yansıtan bir yansıtıcıdır. Bu şekilde gecemizi aydınlatır. Bunun yanında ampul, el feneri, mum, trafik lambası, araba farı, cep telefonu, deniz feneri, gaz lambası gibi ışık kaynaklarına da yapay ışık kaynakları denir. Çünkü bunlar insan çabası ve emeği sonucu elde edilmişlerdir. Diğer videolarımıza ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın.